Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber <laughs> değişik bir oyun oynuyorum. İlk videom bu. İlk videomda böyle bir oyun oynamayı tercih ettim. Çok güzel bir oyun. <laughs> Çubukları alıyoruz ve rayların üzerinden atlıyoruz. Yani değişik bir oyun dediğim gibi. Arkadaşlar ilk videomda facecam açmayı düşünmüyorum. Belki ileride de açmam. Yani böyle çok eğlenceli oluyor çünkü. Çok iyi lan. Şu an kendi telefonumdan çekmiyorum. Allah belasını versin. Her neyse. Burada 20x'e kadar çıkan şeyler var. Sistem var. Ne diyeyim? Sistem ne amına? Şu an 24. Leveldeyim. Bu ne lan? Umarım oyunda lag yoktur. Oyunda lag varsa avradın. Her neyse biz küfretmeyen akıllı gamerlarız değil mi? Gamer. <laughs> Gamer. Aha çok fazla bayağı yüksekten atlıyoruz. Celali bu. Biz niye şehirlerin yani bayağı yüksekteyiz? Ben niye konuşamıyorum? Oha, ilk defa 13'e geldim. Evet, elmas bölümüne geldik. Her 5 bölümde böyle bonus bir elmas bölümü veriyor. Aa, ananı. Telefon düşüyordu az arkadaşlar. Bunu yapmayı çok seviyorum. Bakın bunu sadece prolar, XX prolar yapabilir. Benim gibi pro değilseniz bunu yapmayın arkadaşlar. Yani sakın denemeyin, yoksa zarar çıkarsınız. Bakın bak bunu asla yapmayın çünkü benim gibi XXXX.
Surprise, motherfucker.
Fuck. Ya ananın ki. Oha. Lan şeysiz kaldık. Şunsuz. Ya şunsuz ne ya? Çubuksuz. Aynen. Bence en doğru kelimeyi bulduk. Çubuksuz kaldık. O niye etraf kırmızılaştı lan? Aa. Bakın bak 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 bak. Pro'yu izleyin. Bak bak gördünüz mü bak. Çok proyum demiştim arkadaşlar. Uş gördüm. <laughs> Oha. Evet tabii ki de oğlum. Benim gibi prolar yapabilir sadece. Bütün oruç tutan Müslüman kişilerin Ramazan bayramını kutluyorum. Ve gene elmas bölümündeyiz. Surprise mother.
Evet arkadaşlar, her zaman dediğim gibi benim gibi Pro XX Pro olmanız lazım. Yalnız Pro değil bakın. XX Pro olmanız lazım. Böyle hareketler yapabilmeniz için. Bakın. Obale. Celali Bey.
Oh my God! Wow!
<laughs> Oğlum ne oldu lan az önce? Obale. 8'e güzel elmas aldık. Anı. Oğlum neden böyle oluyor? Şimdi kasışını ama.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, XX Pro'luğumu göstermiş oldum en sonunda. Evet, XX Pro. Arkadaşlar size bir sır daha vereyim. Evet, ben gayim. Ah, lanet olsun. Bu hayat ben.
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance, dead, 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 dead.